Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere incelemesini yapacağımız ceviz çeşidimizi tanıtmak istiyorum. Çeşidimiz en popüler ceviz ırklarından Chandler. Biliyorsunuz Amerikan menşeli bir çeşit. Pedro'dan melezlenerek çoğaltılmış. Kardeşi Howard olmakta. Howard biraz daha meyve yapısı karaya andıran bir yapıya sahip. Şekilde gördüğünüz gibi Chandler daha yukarı kısmı şekilde görüldüğü gibi. Evet. Yukarı kısmı biraz daha geniş, aşağıya doğru oval bir şekilde inen bir çeşit yapısı var. Evet. Diğer çektiğimiz videolarda söylediğimiz gibi bu çeşidimizde de maalesef erken toplamak zorunda kalmamız sebebiyle üzerinde şöyle görüldüğü gibi hafif yeşil kabuk parçaları kaldı. Bu sebeple de görseli maalesef pek hoş olmasa da yine de biz inceleyeceğiz. Fikir vermesi, bilgi vermesi açısından ürünümüzü inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben buraya 5 adet meyvemizi koydum. Yaklaşık olarak irili ufaklı olarak 5 meyvenin ağırlıklarını yazdım. Birinci meyvemiz 12.97 gram, 42.12 mm. Hemen arkadaşlar hepsini değil ama tek tek bir tanesini fikir vermesi açısından sizin huzurunuzda tartıp ölçmek istiyorum. Evet, 12.97 zaten oraya belirtmiştik 12.97 gram. Şimdi evet, kumpasımızı ölçüyoruz. Bir daha sıfırlayalım kumpasımızı arkadaşlar. Şöyle. Evet. Ben daha önce ölçmüştüm. 42.12 milimetre gelmişti arkadaşlar.
42 milimetre gibi geliyor arkadaşlar. Yani bu çeşidimiz, evet, 42.12 demiştik. 42.11 gram arkadaşlar. Aynı hassas ölçüde ölçmeye gayret ettim. Evet. Meyvemizin ağırlığı 12.97 gram demiştik. 42.12 milimetre. İkinci numunemiz 13.97 gram, 39.42 milimetre. Üçüncü meyvemiz 12.30 gram, 40.45 milimetre. Dördüncü cevizimiz 13.29 gram, 39.50 milimetre. Beşinci meyvemiz 13.03 gram, 41.92 milimetre arkadaşlar. Şimdi bu cevizlerimizi kırıyoruz arkadaşlar. İlk numunemizden itibaren ve iç ağırlıklarını tartacağız. Evet. Birinci numunemiz kırıldı. Evet. Hassas terazimize koyduk. Diğer bir numunemizi de hemen bu şekilde kırıyoruz. Arkadaşlar, görüldüğü gibi bütün çıkıyor. İkinci numunemizi de koyduk. Üçüncü numunemizi de kırdık arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bir konuya değinmek istiyorum bu numuneyi koyarken. Şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Aslında cevizimizin içi son derece kaliteli, süper kaliteli bir çeşit. İç dolgunluğu muazzam. Fakat işte erken olarak soyma makinesine girdiği zaman fazla suyla haşır neşir olan cevizimizin görüyorsunuz. Bu şekilde lekelenmeler oluyor. Kamera bilmiyorum odaklamakta size iyi lanse edebiliyor mu ama aradaki fark birazdan siyah üzerinde de koyacağım. Son derece kaliteli bir çeşit, güzel bir çeşit. Kırıyoruz, devam ediyoruz. Dördüncü numunemizi de kırdık. Aynı şekilde o da bütün ve tek parça halinde çıktı. Ben terazi üzerine rahat görünsün diye bu şekilde koyuyorum. Evet, son numunemizi de kırdık. Bunu da şöyle göstermek istiyorum. Yani iç dolgunluğunu kabuğun altında bu şekilde. Bütün çıkıyor. Son derece kaliteli arkadaşlar meyvesi.
Ve rahat kırılıyor. Bütün çıkıyor. Şöyle. İç dolgunluğu. Güzel. Çok kaliteli. Son derece kaliteli arkadaşlar. Evet. Şimdi baktığımızda 31.71 gram iç ağırlığımız geldi arkadaşlar. Şuraya ben not almıştım. 31.71 gram. Şimdi hemen huzurlarınızda kamerayı da açısına sokalım. Bir tane cevizimizin en hassas yerini ölçüyoruz arkadaşlar. Önce bir sıfırlayalım. Evet, sıfırladık. En ince kabuklu yerini seçtik arkadaşlar. 1.38 milimetre. Daha ince bir yer bulabilir miyiz diye bakıyoruz. Evet, 1.15 milimetre arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kabuğumuzun alt kenarı. Evet, alt kenarı şu bölgeden ölçtüğümüz zaman 1.36 milimetre, 1.20, 1.30 civarı arkadaşlar. 1.20 1.30 arası değişiyor. Yani kumpası her seferinde sıfırlıyorum. Yani en yakın ne bulabilirim diye. Ancak 1.25 1.30 milimetre kabuk kalınlığı var arkadaşlar. Evet, kabuk kalınlığımızı da bu şekilde yazmış olalım. Not alalım. 1.25 milimetre kabuk kalınlığımız var arkadaşlar. Şimdi ben gerekli hesaplamaları yapmak için videomu duraklatıyorum. Randımanını hesap makinesinden hesaplayıp tekrar videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. 5 adet meyvemizin iç ağırlığı 31.71 gram geldi. Bu iç ağırlığımızı kabuklu ağırlığımıza böldüğümüz zaman 31.71 bölü 65.48 yaptığımız zaman %48.4 arkadaşlar. Yani 49-51 bandında olduğu söyleniyordu Chandler'ın. Bizim numunelerimizde 48.4 çıktı. 1 kiloya 484 gram ceviz içi verecek arkadaşlar. 1 kilogram kabuklu cevize 484 gram Ceviz içi verecek. Yaklaşık 2 kilo 100 gramdan da 1 kilo 100 gram kabuklu cevizden de 1 kilo ceviz içi çıkacak arkadaşlar. 1.25 mm kabuk kalınlığı var. 5 adet numunemizi topladığımızda 203 mm yapıyor. Bunu da 5'e böldüğümüz zaman 40.68, yani yaklaşık 40,5-41 milimetreye yakında bir meyve iriliği var. İncelememiz dediğimiz gibi Chandler çeşidi üzerineydi. Son derece şeffaf olarak ne büyüğünü ne küçüğünü seçerek ortalama boyutlarda 5 adet meyveyi aldık. Şimdi burada siyah üzerindeki renkleri göstermek istiyorum. Bir konuya ısrarla arkadaşlar parmak basmak istiyorum. Bakın özellikle meyveyi görün diye siyahın üzerinde tonlarını görün diye siyahın üzerinde çekmeye çalışıyorum. Bu ürünler hemen hemen 9 aylık ürünler. Şöyle yapıyorum. Gerçekten çok kaliteli bir meyvesi var arkadaşlar. Yani iç bütün dolgun, harika bir görüntüsü var. Albenisi var. Diğer ürünleri evet hemen yanına kıyaslayın diye koyuyorum. Bakın bunlar da maalesef işte hep söylüyoruz. Videolarımızda anlatmaya gayret ediyoruz. Arkadaşlar cevizimizin içerisindeki, tekrar gösteriyorum. Şu iki parçayı tutan aradaki bütün parça kahverengiye döndüğü zaman ceviz olgunlaşmıştır, hasat edilmelidir diyorlar. Ancak size tarif edilen şekilde dış kabuğu çatlamadan yeşil olarak soyma makinesine atılmış ve yaklaşık 7-8 dakika soyma makinesinde kalmış cevizlerin halini gösteriyorum. Bakın bu cevizle bu ceviz aynı ceviz arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Bakın ince kabuklu oldukları için içerisine soyma esnasında cevizin asitli suyu girdiği zaman bu canım sarı renk görüyorsunuz ne hale geliyor. Yani bu meyvenin bütün albenisini, bütün kalitesini maalesef etkiliyor. Yani bence kesinlikle ve kesinlikle ceviz kabuk, yeşil kabuk çatlamadan, hatta ve hatta açılmadan soymamak gerekir. Şayet ikliminiz buna uygunsa, zamanınız varsa, bekleyebilme zamanınız varsa, biliyorsunuz Chandler Pedro'dan, Howard'dan daha bir 15 gün kadar sonra hasat edilebiliyor. Öyle bir dezavantajı var. Daha geç olgunlaşıyor. Yani son haddeye kadar bence Ekim 15'ten önce kesinlikle Chandler toplanmamalı. Pedro'da Ekim başı gibi, Howard Pedro Ekim başı gibi toplanmalı. Aradaki kalite farkını görüyorsunuz. Muazzam derecede Bir etkilenme var. Yani soyma makinesi üreticileri vesaireler size bunları söylemiyorlar arkadaşlar. Ben özellikle birebir üreticiyim. Yaşıyorum, ölçüyorum, biçiyorum, tartıyorum ve bunları sizlerle faydalı olabilmek adına paylaşıyorum. Yani fazla söze gerek yok. Bakınız elimden geldiği kadar teknik, elimden geldiği kadar görsel bir şekilde aynı zamanda kendi tecrübe ve deneyimlerimi de gözlemleyerek size bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.